Seferim vallahi çatlayacağım ama nereye gidiyoruz?
Az kaldı Zahidem, az kaldı. Biraz sabır.
Ya az sabret anne ya.
Vallahi anamı da evde öyle yalnız bıraktım, hiç içime sinmiyor ama madem ikiniz bir şeyler karıştırıyorsunuz, bakalım sonucunu göreceğiz ha. Ay burası neresi ya? Nereye gelmiş olabiliriz? E, niye şimdi durduk burada?
E, geldi kuzum.
E, stat burası. Abi yoksa...
Abimi takıma mı aldılar yoksa?
Beni takıma almadılar ama Sefer abi takımı aldı.
Ne? Takımımı aldı. Nasıl yani, anlamadım.
Ya öyle gözünüze çok büyütmeyin. Para verdim de sanmayın. Erkan'ın hayaline ortak oldum diye. Bundan sonra hep beraberiz ha. Bu yolu beraber yürüyeceğiz, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi Erkan için Erkan'a takımı satın aldın.
Yani elimizi taşın altına koyduk diyelim. Gedelli Spor'un yeni başkanı olarak. Ama sizin de desteğinize ihtiyacım var ona göre.
Oley be! Ben de oynarım artık.
Sen de kaleye geçersin artık İsmet.
Ben niye kaleye geçiyormuşum? Forvetim ben. Beni topla buluşturun yeter. Gerisi gol.
Tamam.
Top girmese bile İsmet'in kaleye gireceği kesin. <laughs>
Şş, haydi bakalım, niye burada duruyoruz, haydi.
Gidiyoruz mu?
Evet.
Ay vallahi ya. Ay hadi bak. Seferim, burası perişan bir halde.
Biliyorum Zahidem de el birliğiyle halledeceğiz inşallah. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Buranın bu haliyle hep beraber bir fotoğrafını çekelim. Buradan başladık deriz. Sonra kısmet. Kader bizi nereye götürürse. Ha? Erkan. Hadi Erkan'ım çek bakayım yavrum.
Bunlar olacak şeyler. Artık yapacak bir şey yok bunlara. Şunlara bak.
Sefer abi kulübü sen almışsın öyle dediler.
He, artık beraberiz kardeş.
Vallahi çok sevindik abi. Bize kapandı dedilerdi. Bizi ayakta tutan bir burası var.
Çok sağ ol Sefer abi. Vallahi büyük adamsın ya.
Estağfurullah, siz de sağ olun. Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Hep beraber yapacağız inşallah.
Ne yapıyorsunuz?
İyidir.
Hoş geldiniz.